Bunlar bizim balkonumuzda ışığı iyi alan ve güneş gören zepselerimiz. Bu yerlere ekmiştim. Daha önceki videoda göstermiştim. Bu da içeride mutfakta ışık alan ama güneş görmeyen bardaklara ektiğim zepseler. Yani güneş görmediği zaman nasıl gelişecek onu takip etmek için buraya koydum. Aynı güne ektim. Bu da birinci günü. Bakalım bunun gelişmesi nasıl olacak. Burada da bir 10, 3, 6, 9 bardağımız var. 9 çeşit sebze ektim. Bakalım bunların gelişmesi nasıl olacak. Şu an birinci günü. Bunları da diğer videoda gösterdiğim gibi fıs fıs püskürtme şeklinde suluyorum. Gelişmelerini video ve resimle günlük olarak çekeceğim. Bugün birinci günü. Görüşmek üzere.